Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir aptal var. Ee, bu aptal ben ölmeme rağmen güzel bir şey çekemedi ve o da öldü. Patron bizim hastane masraflarını artık bize ödetecek. Arkadaşlar artık biliyorsunuz olayı.
Aa, burada bir şey var, burada bir şey var, burada bir şey var, burada bir şey var.
Ne var kardeşim?
Koşuyor.
Ne kardeşim ne?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, bu insan değil.
Oo! Koş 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 koş.
Lan, lan gel lan. Ananı sikeyim, bıçak.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Kaç kaç, ben çekiyorum, kaç. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir şey var burada. Nine, cinli nine. Ne? <laughs> La bomba atıyor. Bomba atıyor.
Ananı sikeyim.
Kaçın kaçın. Attı attı kaç. Görüyorsunuz. Bu ne oğlum? Kaç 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 kaç. Silo. Silo. Gel gel.
Şeyi var. Ananı sikeyim, şakacı. Öldüm.
Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Ah, yardım et yardım et.